Herkese merhabalar. Bugün yirmi dokuz Nisan Çarşamba günü ve gelin vakit kaybetmeden hemen Almanya'daki gündemin öne çıkan başlıklarına bakalım. Ee, öncelikle araba kullananları ilgilendiren bir haberim var. Trafik cezaları arttırıldı. Bundan en çok büyük bir ihtimalle e, ben etkileneceğim. Anlatacağım birazdan. Tatil şampiyonu Almanlar on beş Haziran'a kadar seyahat edemeyecekler. Önemli haberlerden birisi sağlık sektöründe çalışanlara korona bonusu gelecek. Daha sonra Yeşiller Partisi'nden bir siyasetçinin söylediği bir cümle var. Almanya zaten ölecek olan insanları kurtarıyor diye büyük tartışma yarattı Almanya'da, ona bakacağız. Türkiye Bertelsmann Vakfı tarafından yapılan bir raporda ilk kez otokrasi olarak sınıflandırıldı. Daha sonra da Nihat Hatipoğlu'na gelen ilginç bir soru var biliyorsunuz. Ramazan ayıyla birlikte tabii ilginç sorular da e, televizyonlarda, bu tip programlarda kullanılmaya, tartışılmaya başladı tekrar. İnsanoğlu başka bir gezegene yerleştiğinde hacca gitmek nasıl mümkün olacak diye bir soru gelmiş. Cevabı ne? Birazdan açıklayacağım size kendisinin. E, desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi videolara başlamadan biliyorsunuz on bir bine doğru gidiyoruz şu anda. E, ve size hep son günlerde şey dedim, size bazen e, yakın zamanda güzel haberlerim olabilir. Evet, bazı şeyler kesinlik kazandı. O yüzden haftaya cuma size çok güzel bir sürprizim olacak. E, lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Sevdiklerinizle paylaşın videoyu. E, bu videolar ne kadar çok izlenirse inanın bana bu haber bültenlerini daha uzun vadede yapmam da o kadar mümkün olacak diyorum ve hemen trafik cezalarına geliyorum. Arttırıldı maalesef. Türkiye'de yaşayan bir gazeteci olsaydım, daha doğrusu Türkiye'deki arkadaşlar bunu, meslektaşlar bunu e, başlık olarak atsa herhalde güncellendi derlerdi ama Türk burada şey diyoruz, trafik cezaları arttırıldı, zam geldi, yandık, en çok da ben yandım çünkü özellikle yanlış park edenlerin, e, yanlış park etmenin cezası arttırılmış. E, Yani ben maaşının yarısını bu tip park cezalarına veren bir insan olarak büyük bir ihtimalle en çok ben etkileneceğim bundan gibime geliyor. Hangi durumlarda cezalar arttırılmış hemen onlara bakalım. Bisiklet yolunda durmak, biliyorsunuz eskiden üç dakikaya kadar orada durabiliyordunuz, artık tamamen yasak. Cezası elli beş ve yüz euro arası değişebilecek. Kamyon sürücüleri biliyorsunuz hep şöyle bir problem oluyor bisiklet sürücüleriyle. Kamyon sürücüleri sağa dönerken onları görmedikleri için birçok ölüme neden oluyor bu durum. E, artık kamyon kullanan kişilerin sağa dönerken e, yürüme hızında e, gitmeleri, öyle bir tempoya sadece izin veriliyor. Aksi takdirde yetmiş euro ödemek zorundalar ve bir puan alacaklar. E, Bu da tabii onlar için hiç de hoş bir durum değil. Dört yollarda park etmekle ilgili bazı kurallar değişti. Eğer dört yolda e, bisiklet şeridi geçiyorsa dört yola gelmeden sekiz metre öncesine kadar park etmenize izin var. Eğer bisiklet yolu geçmiyorsa beş metreye kadar. Emniyet şeridini ihlal ettiğiniz takdirde cezalar arttırıldı. iki yüz ile üç yüz yirmi euro arasında cezalar ödeyeceksiniz. Artı bir ay boyunca aya-, aracınızı kullanamazsınız. Artı bir puan gelecek.
E, bu evet bayağı bir ceza burada şey olmuş, e, bayağı yükseltilmiş. Şehir içi hız sınırlarına uymayanlar eğer e, eskiden biliyorsunuz şehir içinde otuz bir saatte otuz bir kilometreyi aştığınız zaman ceza alıyordunuz. Şimdi bu yirmi bir kilometreye düşürülmüş. seksen euro cezası var. Bir ay, bir ay, bir ay boyunca araç kullanamıyorsunuz ve bir puan alıyorsunuz. Kaldırım ve bisiklet yoluna park etmek cezası, park etmenin cezası eskiden yirmi euroydu, şimdi elli beş euro olmuş. Şehir içinde park eden bir aracın yanında park etmenin cezası da arttırılmış. Özellikle şu anda Ramazan ayında ya hemen fırından gidip pide alıp döneceğim diye biliyorum ben. Kreuzberg'de, Neukölln'de yaşayanlar bu durumdan muzdarip, bunu da biliyorum. Eskiden elli euro olan ceza elli beş euro, e, oldu şimdi. Autoposing, yani, e, serbest bir şekilde böyle Türkçe'ye çevirmem gerekirse arabasıyla, e, hava atan arkadaşlar, <laughs> geçen de Kreuzberg'de olduğu gibi hatırlıyorsanız dört yolda döne döne, e, birisi bazı işte artistik hareketler yapmıştı kendince, e, gördüğüm kadarıyla. E, onlara da gürültü ve hava kirliliğine yol açmaktan dolayı, e, yüz euro ceza ödenebilecek, e, ceza istenebilecek bundan sonra. Şimdiye kadar yirmi euroydu bunun cezası. Bisiklet, bisiklet kullanıcılarına, daha doğrusu işte siz yoldasınız ve yanınızdan bir bisikletli geçiyor. Eskiden şey deniyordu, araya ne kadar mesafe bırakılması gerektiği konusunda yeterince mesafe bırakın deniliyordu ama şimdi en az bir buçuk metre şehir içinde, şehir dışında da en az iki metre mesafe bırakmak zorundasınız. Bisiklet sürücüleri için de bir ceza var. Daha doğrusu bir ceza arttırımı söz konusu. Kaldırımda bisiklete binmek eskiden yirmi beş euroydu, şimdi otuz beş euro olmuş. O yüzden siz de, e, bu konuda dikkatli olun. Özellikle bisiklet kullananlara şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz bu son üç dört sene içerisinde, e, farklı ülkelerden, özellikle Türkiye'den de, e, Almanya'ya büyük bir göç yaşandı yine. Bir beyin göçü aslında. E, bunun sonucunda ama şöyle bir şey oldu. Şu anda işte Avrupa'da, e, Almanya'daki yaşamla ilgili birçok kılavuzlar Türkçe dilinde de yayınlanmaya başlandı. Bunlardan bir tanesi de Handbook Germany. E, Neue Deutsche Medienbacher, benim de üyesi olduğum göçmen gazetecilerden, e, oluşan bir dernek. E, Almanya Göç Mülteci ve Uyumdan Sorumlu Bakanlık tarafından desteklenen bir projeyle, e, Handbook Germany diye bir sayfa yaptılar ve orada işte bisiklet kullanırken Almanya'da nelere dikkat etmeniz, e, gerekir gibi gibi birçok konuyu ele alan bir kılavuz var. Linkini ben bu videonun altında hem yorumlar kısmında hem de açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan da bilgi edinebilirsiniz. Sadece bu konuyla ilgili değil, farklı, e, konularda da işte Almanya'daki kurumlar, kuruluşlar hakkında da birçok bilgiye oradan ulaşabilirsiniz. Peki, sağlık sektöründe çalışanlara korona bonusu geliyor dedik. E, şu anda çünkü Sağlık Bakanlığı diyor ki bu sektörde çalışanlar olağanüstü şartlar altında çalışıyorlar ve o yüzden onlara bin beş yüz euroluk bir ek maaş gelecek. Ve, e, vergisiz, kesintisiz bin beş yüz euroluk e, bu şey, ceza diyecektim, ceza değil tabii, e, bu maaşı alabileceksiniz. Sadece orada çalışanlar değil, Ausbildung yapanlar, yani şu anda bir meslek eğitimi alan öğrenciler de e, bundan yararlanacak. Onların da e, dokuz yüz euro alacakları belirtilmiş. Evet, e, bugün biliyorsunuz e, Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Daha doğrusu Dışişleri Bakanı konuştu. Bakanlar Kurulu toplantısı yapılmıştı ve dendi ki Almanlar on beş Haziran'a kadar seyahat edemeyecek. Detaylarına bakalım. Alman hükümeti koronavirüs pandemisi nedeniyle getirdiği dünyanın tamamı için geçerli olan seyahat uyarısını on dört Haziran'a kadar uzatma kararı aldı. on yedi Mart'ta getirilen seyahat uyarısı mevcut haliyle üç Mayıs'a kadar geçerliydi. Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Almanlara gönül rahatlığıyla seyahat etmeyi tavsiye edemeyeceklerini söyledi. Eyaletlerdeki yaz tatillerini ilgilendiren kararınsa on dört Haziran'dan sonra alınacağı bildirildi. Biliyorsunuz Almanlar dünyada gerçekten e, seyahat konusunda, tatil konusunda neredeyse şampiyonlar. Almanların yüzde yetmiş dördü yurt dışında tatil yapıyor. Ben bir istatistiklere baktım. Ortalama tatil süresi de beş gün falan ve en çok tercih ettikleri ülke de İspanya. Ee, bu tabii biliyorsunuz Mallorca falan en çok orayı tercih ediyorlar aslında. Ve hep şey denir işte Almanya'da on altı eyalet var, on yedincisi de Mallorca. Ee, ben Mallorca konusunda çok böyle şeydim aslında. Ön yargılıydım ama geçen sene gittim ve inanılmaz gerçekten güzel bir adaymış. Yani şimdi neden Almanların orayı tercih ettiğini anlıyorum. Çünkü hem doğası inanılmaz güzel, e, hem de e, altyapısı çok sağlam, tertemiz ve hiç ada gibi değil. Gerçekten böyle küçücük bir şehir gibi aslında. E, ve böyle her tarafı, dört tarafı yeşilliklerle ve işte e, inanılmaz güzel e, doğayla çevrili bir ada. Gitmenizi tavsiye ederim. Koronavirüs e, krizi geçtikten sonra tabii. Ama ben e, Ocak ayında falan gitmiştim geçen sene. E, yani yazın gitmedim biliyorsunuz, o zaman çok dolu oluyor ve e, güzel olmayabilir ama yani Ocak ayında gitmenizi tavsiye ederim çünkü e, burada böyle yağmur, kar falan varken orada tamamen bir bahar konusu, e, bahar havası vardı. Çok çok güzeldi. Evet, e, şimdi gelelim Boris e, Palmer'a, Yeşiller'den, o Yeşil'den buraya geçtik şimdi, Yeşiller Partisi'nden. E, Tübingen Belediye Başkanı kendisi biliyorsunuz. E, ve dün aslında Sat eins'ta bir işte e, özel bir kanalda televizyona çıkmıştı ve orada yaptığı açıklama hala yankı bulmaya devam ediyor. Kendisi zaten son günlerde hep böyle hayat normale geçsin, normale dönüşe, dönelim falan diyor Almanya'da. E, bu kısıtlamaların hafifletilmesi gerektiğini sık sık dile getirdi. Ve en sonunda işte dün çıktığı bir programda hemen okuyacağım size, şöyle demiş. Sizi direkt bir şekilde söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle şu anda zaten yaşı ya da daha önceki hastalıkları nedeniyle ölecek olan insanları kurtarıyoruz Almanya'da demiş. Sonra demiş ki işte zaten yaş ortalaması koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin yaş ortalaması seksen. seksen yaşında olan bir insan da zaten kısa zaman sonra ölecektir. O yüzden hani bunlara neden yardım ediyoruz gibi bir e, çıkarım yapmış birçok insan bundan ve gerçekten e, birçok insan tarafından eleştirildi. Kendisi de özür diledi ama Boris Palmer e, sürekli zaten böyle polemik yaratmaya da çalışan bir insan. Neden bunu yaptığını anlamıyorum açıkçası. Belki de sadece kendisinden bahsettirmek istiyordur diye düşünüyorum. Hatta hatırlarsanız geçen de, e, geçtiğimiz aylarda Deutsche Bahn'ın e, bir, yani bu işte Alman e, tren, e, tren evet Deutsche Bahn, Alman, evet güzel. T C D D geliyor şimdi aklımda. Demir yolları, evet. <laughs> Pardon. Bazen ben böyle iki dil arasında gidip gelirken takılma olabiliyor. Ee, not etmediğim şeyleri şimdi söylemek istiyorum. O zaman da hani bazen böyle çevirmede sorunlar <laughs> yaşayabiliyorum. Kusura bak-, bakmayın. Neyse, Deutsche Bahn'ın e, reklamında hatırlıyorsanız işte birçok kişi böyle işte e, trene binen insanların güya resimlerinin yer aldığı bir reklam vardı. O reklamda hatta Nazan Eckes de vardı biliyorsunuz. İşte siyahi bir kişi de vardı, farklı insanlar işte e, gösterilmişti ve Boris Palmer da şunu yazmıştı bu, Facebook'ta kendi sayfasında. Demişti ki bu gösterdiğiniz reklamda hangi toplumu gösteriyorsunuz? Bu reklam hangi toplumu yansıtıyor diye bence saçma bir soru sormuştu. Sanırım şu Almanya'da özellikle Berlin gerçekten çok çok uzak bir insan herhalde. Ee, hatta bir sürü insan da altına şey yazmıştı. Almanya'yı gösteriyor işte sizin kaçırdığınız belki iki bin on dokuzun Almanya'sını gösteriyor diye bir şeyler yazılmıştı. Kendisi bu nedenle ırkçılıkla da suçlanmıştı. O yüzden şu anda yaptığı bu açıklamada hani artık insanlar şey demeye başladı. Yine mi yani böyle polemik yaratacak bir şey söyledi. Polemik demişken tabii bir diğer yandan da şey var. Ee, mesela aşırı sağcıların ya da e, hatta biliyorsunuz işte bu partiye A F D'den bahsediyorum. Ona üye olan bazı kişiler e, Björn Höcke gibi e, biz onu resmi olarak faşist de diyebiliyoruz. Biliyorsunuz böyle bir mahkeme kararı da var kendisi hakkında. Aslında onlardan hiç ses çıkmıyor bu aralar. Çok bayağı sessizler. Geçen de bir araştırma duydum onlar hakkında. Ee, şey diyordu işte neden acaba A F D siyasetçilerinin sesi fazla çıkmıyor diye. İşte onlar genelde aslında sosyal medya üzerinden yürütüyorlar biliyorsunuz kampanyalarını. Bir araştırma yapılmış. Buna göre onların kampanyaları şu anda eskiye nazaran, yani koronavirüs çıkmadan önceki süreye nazaran yarı yarıya iletişimde yarı yarıya bir düşüş olmuş. Bu ilginç bir şey bence. Ama şöyle de bir şey var. Sanırım onlar şimdi fırtına öncesi sessizlik. Onlar şimdi bence bazı şeylerin hazırlığını çok iyi yapıyorlar. Çünkü ister istemez bu koronavirüs bittikten sonra, bu kriz geçtikten sonra bütün dünyada bir ekonomik krizle karşı karşıya olacağız. Ve işte o zaman biliyorsunuz her zaman aşırı sağcıların, faşistlerin yaptığı gibi insanların korkuları üzerinden bir kampanyaya başlayacaklar. Bence şu anda böyle ellerini ova ova onlar bir şekilde bu krizin geçmesini bekliyorlar diye düşünüyorum. Şu anda onların haberlerini fazla okumuyoruz ama ondan sonra sanırım çok fazla okuyacağız diye düşünüyorum. Evet, Bertelsmann Vakfı tarafından yapılan bir rapordan, e, araştırmadan bahsettim size.
Bu e, vakfın iki bin on dört yılından, pardon iki bin dört yılından bu yana e, yayınladığı bir endeks var. Dönüşüm endeksi. Bu araştırma dünya genelinde demokrasilerin zayıfladığını ortaya koydu. Bu seneki sonuçlarda, sonuçlarında raporda yüz otuz yedi ülke arasında yetmiş yedinci sırada gelen Türkiye için de de facto de diktatörlük nitelendirmesi yapıldı. Peki nedenmiş? Bu raporda denilmiş ki iki bin on yedideki anayasa değişikliği referandumunun ardından Haziran iki bin on sekizde yeni sisteme geçilmesiyle Türk siyasetinde yeni bir dönem başladı. Parlamenter sistemin yerine aşırı güçlü bir cumhurbaşkanının mevcut olduğu yeni bir başkanlık sistemi geldi. Bu de facto diktatörlüğün Türk demokrasisi ve dış politikası üzerinde etkileri oldu. Ülkenin iç politikası ve uluslararası ilişkilerinde radikal bir dönüşüm gerçekleşti denmiş. Ve bunun sonucunda da son dönemde yaşanan gelişmeler ışığında Türkiye artık bir demokrasi olarak sınıflandırılamaz denmiş. Gerekçe olarak da basın özgürlüğünün kısıtlanması, insan haklarının ihlal edilmesi ve güçler ayrılığı ilkesinin saf dışı bırakılması gerekçe olarak gösterilmiş. Evet, Türkiye'deki e, haberlere fazla girmiyorum biliyorsunuz çünkü hep yorumlarda şey geliyor, hani buradan lütfen bahsedin diyor. O yüzden genelde bu haberleri e, geç görmüyorum, daha doğrusu geçmiyorum ama e, bu önemli bir rapordu bence, e, Bertelsmann Vakfı tarafından yapılan. Diğer yandan biliyorsunuz eğitimde kademeli olarak tekrar e, okullar açılmaya başlanılacak. E, bana bir e, arkadaşım gönderdi. Biliyorsunuz şu anda işte çocuklar evden e, dijital olarak homeschooling yaptıkları için şöyle bir e, şeyden size haberdar etmek istiyorum. E, üniversite öğrencileri internet üzerinden çocuklara ücretsiz olarak e, ders veriyormuş gönüllü olarak. E, hangi sayfadan ulaşabilirsiniz? Corona eksi school nokta de adresinden. Ben bunu da videoda, e, videonun altındaki açıklamalar kısmına ve yorumlara yazacağım. Çünkü bazen açıklamalardan göremiyorsunuz cep telefonunuzdan baktığınızda. E, oraya giriyorsunuz, kaydolabiliyorsunuz ve e, umarım çocuklarınız da böyle bir e, e, hizmetten en azından yararlanabilir diye umuyorum. Evet, şimdi Çağlar Efe'nin gönderdiği e, habere bakalım hemen. Biliyorsunuz ne diyoruz? Bu programın sonuna doğru bir Rausschmeißer'ımız var. E, güzel bir haberle sizden e, veda edeceğim e, bu haberden sonra da. Ee, Çağlar Efe biliyorsunuz bu ana haber bültenlerini yapmam konusunda bana destek veriyor. Kendisi gazetecilik mezunu ve bana gönderdiği haberlerden bir tanesi çok ilginç, ilgimi çekti. Nihat Hatipoğlu'na ilginç bir soru gelmiş. Her Ramazan ayında olduğu gibi tabii ilginç soruların sonu yok yani Türkiye'de. İnsanoğlu başka bir gezegene yerleştiğinde hacca gitmek nasıl mümkün olacak diye sormuş. Dün de hatırlarsanız şeyden bahsetmiştik. Pentagon'un şu anda yayınladığı U F O görüntülerinden falan ve ben de demiştim ki artık bu e, yani başımıza bu yüz yıl içerisinde daha ne gelebilir? Geliyorsa gelsin bu uzaylılar, artık ben de merakımı gidereyim, varlar mı yoklar mı anlayalım diye. Bu arkadaş <laughs> biraz daha uzun vadeli düşünmüş. Başka bir gezegene düş- gidersek, eğer yerleşirsek nasıl hacca gideceğiz demiş. E, Nihat Hatipoğlu da e, demiş ki Ee, öyle bir şey söz konusu değil diye çocuğa, arkadaşa cevap vermiş ve bu konuyu böyle kestirip <laughs> atmış aslında. Ee, ilginç bir cevap olmuş bence tabii. Yani eğer bildiği varsa Nihat Hatipoğlu bizimle de paylaşsın lütfen, böyle bir şey söz konusu olmayacaksa gerçekten. Olsun ya, gidelim başka gezegenlere de gidelim. Keşke olsa yani. Geçen de bir arkadaş bana şey sormuştu işte, çok fazla paran olsa ne yaparsın? Dedim ki Ay'a gitmek isterim yani, gerçekten gidip görmek isterim orayı. Başka bir şey gelmiyor aklıma yani, hani herhangi bir burada bir araba almak, ev almak falan bana çok cazip gelmiyor ama Ay'a gitmek gerçekten benim böyle e, cezbedecek bir şey olurdu. Evet, e, umarım on dakika olmuştur, e, olmamıştır daha doğrusu, umarım on dakikadan fazla olmamıştır diyorum ama hep böyle dediğimde mutlaka on dakikadan uzun sürmüşüzdür. E, izlediğiniz için, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yarın akşam tekrar sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın.